<laughs> ya, tamam, tamam. <Gülüyor> <Gülüyor> zafer Zafer bilimdir diye bilenindir başarı ise başaracağım diye başlayarak sonunda başardım diye. Mustafa Kemal Atatürk. Yeah. <laughs> や Evet, konser alanımız Kortej'in sağ tarafından devam ediyoruz. Konser alanımız Kortej sağ tarafa devam ediyor. Kortejimiz burada sona ermişti. Kortejimiz sağ taraftan devam ediyorsunuz. Konser alanımız